Tivibu Spor ekranlarından yeniden merhaba değerli izleyenler. Almanya Ligi raporu programıyla karşınızdayız. Bundesliga'da 30. haftayı geride bıraktık. Bu programda da 30. haftada oynanan karşılaşmaların özetlerini getireceğiz ekranlarınıza. Bayern Münih ile başlıyoruz. Lider Bayern Münih 30. haftada Mainz'ı ağırladığı karşılaşmadan 2-2 beraberlikle ayrıldı.
Allianz Arena'dayız. Bayern Münih Bundesliga'nın 30. haftasında Mainz'ı ağırlıyor. Münih'te tribünlerde büyük destek var yine. 75 bin taraftar. Görüntüler maçın ilk yarısından sağ kanat, orta, ceza sahası, seken top. Kaleci gole izin vermiyor. Ulreich. Bayern Münih savunması topu çıkaramadı. Ceza sahası, gol pozisyonu top ağlarda. Şok bir gol. Henüz 3. dakika. Bojan Krkić. Mainz öne geçiyor. İngiltere kariyerinden sonra Almanya'ya geldi Krkić. Ülke ülke geziyor. Önce Barcelona, İspanya, sonra İngiltere, Stoke City, ardından Mainz. Bayern Münih'e karşı Mainz'ı 3. dakikada öne geçiriyor. Ancelotti üzgün, Ancelotti kızgın. Mainz önde. Mainz daha ikinci gol arayışları. Araya bir pas, karşı karşıya pozisyon Ulreich. Frank Ribery araya bıraktı. Çaprazda Arjen Robben. 16. dakika Robben beraberliği getiriyor. Savunma arkasına bıraktı. Çaprazda Robben sol ayağıyla bitiriyor. Durum şimdi 1-1. Bu kez Mainz hücumu. Ceza sahası içi. Penaltı beklentisi var. Maçın hakemi Frank Willenborg penaltı noktasını gösteriyor. Bu pozisyonda yapılan müdahaleye penaltı dedi hakem. Ancak o penaltıda Mainz öne geçiyor. Daniel Brosinski 2-1 yapıyor. 40. dakika Mainz tekrar öne geçmeyi başarıyor. Brosinski'nin penaltısı. Ulreich topa dokundu ama çıkaramadı. Mainz yeniden önde. Yine Bayern Münih baskısı var. Robben. Robben bekledi. Verdi pasını. Thiago Alcantara. Çalım. Thiago Alcantara. Thiago Alcantara 2-2 yapıyor. 73. dakika Bayern Münih bir kez daha beraberliği buluyor.
Robben'den aldığı topu bir çalım eşliğinde tam köşeye bıraktı Thiago. Nefis bir gol. Son düdük geliyor. Bayern Münih ile Mainz 2-2 berabere kalıyor.
Bayern Münih 30. haftayı 1 puanla tamamladı. Aslında bu Leipzig için bir şanstı. Lider Bayern Münih'in en yakın takipçisi Leipzig'te Schalke ile karşı karşıya geldi ancak yakaladığı şansı değerlendiremedi ve karşılaşmadan 1-1'lik beraberlikle ayrıldı.
Veltins Arena'da Schalke 04 ile Leipzig karşı karşıya geliyor. Bundesliga'nın 30. haftasında. Leipzig hata. Orta içeriği, kafa vuruşu ve gol geldi. Timo Werner. Leipzig 1-0 önde. 14. dakika. Erken bir gol var. Veltins Arena'da Bernardo yaptı ortayı. Timo Werner kafayı vurdu. Fährmann'ı yanılttı. Topu ağlarla buluşturdu. Leipzig üstünlüğüyle sona erdi. Görüntüler maçın ikinci yarısından. İkinci yarıda biraz daha derli toplu bir Schalke var. Orta, kafa vuruşu, gol geldi. 46. dakika, ikinci yarının ilk dakikası. Klaas-Jan Huntelaar golü atıyor. Caligiuri burada ortayı yapan, asisti yapan isim oldu. Huntelaar en sevdiği pozisyonlar, kafayı ağlara bırakıyor. Bir birden sonra Leipzig bir kez daha öne geçmeye çalışıyor. Schalke savunması şuta, gole izin vermedi. Timo Werner topu çevirmişti. Leipzig'te ilk golün sahibi. Serbest vuruş, orta, bir kafa dışarı gidiyor. Bir köşe vuruşu daha, orta içeriği, yine bir kafa, top bir kez daha direği yalıyor. Schalke üst üste duran toplarla gole yaklaşıyor. Serbest vuruş, Sabitzer dışarı. Leipzig serbest vuruşta Marcel Sabitzer'le kaleyi yokladı. Taç kullanıldı. Ceza sahası güzel hareket. Sonrasında savunma Höwedes araya girdi. Kaptan Höwedes nefis bir müdahale yaptı. Son düdük geliyor. Schalke 04 ile Leipzig 1-1 berabere kalıyorlar.
Sırada Köln-Hoffenheim mücadelesi var. Köln-Hoffenheim'ı ağırladığı karşılaşmadan bir puanla ayrıldı.
Köln-Hoffenheim maçındayız. Hoffenheim çok tehlikeli. Ancak ceza sahası içinde bu pozisyonda, net bir pozisyonda aslında Adam Szalai Timo Horn'a takılıyor. Köln köşe vuruşu, orta, ön direkten arkaya doğru sektirilen top kafa direkten döndü. Köln için şanssız bir an. Sağ kanat, araya bir pas, ceza sahası içi, arka direkte bir vuruş top ağlarda. Leonardo Bittencourt Köln'ü öne geçiriyor. 1-0. Jonas Hector asisti yaptı. Köln'ün milli oyuncusu Hector burada bekletmeden yerden gönderdi. Bittencourt topu ağlarla buluşturdu. Kolay bir gol Bittencourt için. Köln Hoffenheim karşısında 1-0 önde. Orta içeriği. Seken top. Savunma uzaklaştıramıyor. Süle, plase ve gol Kerem Demirbay attı. 90. dakika Kerem Demirbay golü yapıyor. 1-1. Niklas Süle asist, Kerem Demirbay gol. Türk asıllı oyuncu bakın burada ayak içiyle tam köşeye öyle bir yuvarladı ki Timo Horn o topa sadece baktı. Nagelsmann'ın gol sevinci. Köln son dakikalarda beraberliği veriyor Hoffenheim'a. Maç 1-1 bitti. Hoffenheim Kerem Demirbay'ın son dakikada attığı golle 1-1'i kurtarıyor.
Programa beraberlikle başlayan mücadelelerle başladık. Şimdi sırada ise bol gollü bir karşılaşma var. Borussia Mönchengladbach, Borussia Dortmund'u konuk etti. Konuk ekip karşılaşmayı 3-2 kazandı.
Almanya Ligi'nde 30. hafta mücadelesi. Borussia Mönchengladbach'la Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. Borussia Park'ta Mahmut Davut görüntüye geldi. Mönchengladbach taraftarlarını selamlıyor. Önümüzdeki sezon rakibi Dortmund'da forma giyecek. Büyük hata Mönchengladbach savunmasında. Sol kanat müdahale var. Maçın hakemi Wolfgang Stark penaltı noktasını gösteriyor. Burada yapılan hata pahalıya patlıyor. Pulisic yerde kaldı. Karar penaltı. Marco Reus topun gerisinde. Maçın 10. dakikası.
Reus geliyor. Marco Reus topu ağlarla buluşturuyor. Borussia Dortmund Mönchengladbach deplasmanında 1-0 önde. 10. dakikada Reus'un penaltısı Dortmund'u öne geçirdi. Bu kez Dortmund savunması hata yapıyor. Ceza sahası içi 1-1 oldu durum. Lars Stindl, Borussia Mönchengladbach'ın en büyük gol kozu, maça beraberliği getiriyor. 1-1 oldu. Mönchengladbach'ın bitiricisi Lars Stindl yine bitiriyor, yine golü atıyor. İkinci yarıdayız. Mönchengladbach köşe vuruşu. Yerden bir top, seken top ağlarda. Marcel Schmelzer topu kendi kalesine gönderiyor. 48. dakika. İkinci yarı golle açılıyor. Mönchengladbach 10. dakikada bir penaltı golüyle, Reus'un golüyle 1-0 geri düşmüştü. 48'de 2-1 öndeler. Reus çıktı. Aubameyang oyuna girdi Borussia Dortmund'da. 57. dakikada yapılan bu değişiklikten sonra Dortmund ileride daha hareketli, daha hızlı. Pierre-Emerick Aubameyang da golünü atıyor. Oyuna girdikten 2 dakika sonra golü attı Aubameyang. 57'de girdi, 59'da attı. Durum 2-2. Aubameyang önce kaleci Yann Sommer'i geçti. Sonra topu boş ağlara gönderdi. Pierre-Emerick Aubameyang. Serbest vuruş, orta, kafa topu ağlarda bu kez. Rafael Guerreiro bu kez yaptı. Bu kez başardı. 3-2. Guerreiro, Rafael kafayı arka direğe bırakıyor. 3-2 oluyor bu maç. Borussia Dortmund'un 3-2'lik üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Borussia Dortmund puanını 56'ya yükseltiyor.
Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach deplasmanından galibiyetle ayrıldı. Şimdi bir başka deplasmanda galibiyet alan takımın özetiyle devam edeceğiz programımıza. Werder Bremen Ingolstadt deplasmanında 4-2 ile galibiyete ulaştı.
Audi Sport Park'ta Ingolstadt'la Werder Bremen karşı karşıya geliyor. Ingolstadt ilk yarının ilerleyen dakikalarında oyunda dengeyi kuruyor. Uzun mesafeli pas, kontrol ve gol. Dario Lescano 32. dakikada Ingolstadt'ı öne geçiriyor.
Bu uzun metrajlı pas. Çok iyi bir göğüs kontrol Lescano'dan. Çok soğukkanlı bir bitiriş. Tam köşeye gönderdi Dario Lescano. Bu golden sonra Werder Bremen baskılarını arttırıyor. Arkadan bir müdahale. Maçın hakemi Markus Schmidt penaltı noktasına yürüyor. Ingolstadt'ta oyuncuların itirazları var ama karar penaltı. Tisserand, ilk golde asisti yapan Tisserand penaltı yaptırdı ve penaltıyı Max Kruse gole çeviriyor. 45. dakikada Werder Bremen beraberliği buldu Kruse'nin penaltısıyla. Max Kruse topu ve kaleci Martin Hansen'i ayrı köşelere gönderiyor. Ceza sahası içinde bir müdahale daha. Markus Schmidt yine penaltı noktasını gösteriyor. Cohen yerde kaldı. Moisander penaltı yaptırmıştı ve 2-1. Pascal Gross golün sahibi. Ingolstadt bir kez daha öne geçiyor. Doğru köşeyi buldu ama topu çıkaramadı. Bir kez daha önde Ingolstadt. Bauer yerden çevirdi. Bremen geliyor. Ceza sahası dışı, orta içeri, savunmada büyük hata. Seken top Kruse'de kalıyor ve gol. Max Kruse. 81. dakika 2-2 oldu. Topu havuza tam Kruse'nin önüne doğru yumrukladı. Max Kruse bu hatayı affetmedi. 2-2. Max Kruse yaydan nefis vuruyor. Harika bir gol. Hat-trick yapıyor Max Kruse. Üçüncü golü pası verdi Kruse'ye. Kruse o pası asiste çevirdi. Sol ayağıyla tam köşeye nefis bir gol. Artık duraklama dakikaları. Kaleci Hansen de geldi. Köşe vuruşu Ingolstadt'tan. Kaleci Wiedwald topu aldı. Hemen soktu oyuna. Kaleci Martin Hansen kalesinde yok Ingolstadt'ta. Bomboş kale. Bartels bıraktı. Max Kruse dördüncü golünü atıyor. Müthiş bir maç geçiriyor. Hansen'in aldığı risk golle sonuçlanıyor. Werder Bremen Ingolstadt'ı Max Kruse'nin attığı gollerle 4-2 mağlup ediyor.
Bundesliga'nın 30. haftasında Freiburg, Bayer Leverkusen'ı ağırladı. Ev sahibi ekip karşılaşmayı attığı 2 golle kazandı.
Schwarzwald Stadyumunda Freiburg'la Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor.
Felix Brych maçın hakemi. İlk bölümde Freiburg'un baskısı var. Ceza sahası içi çaprazdan nefis bir şut. Nils Petersen topu ağlarla buluşturdu. 11. dakikada Freiburg öne geçti. Nils Petersen önce koşuyu yaptı, sonra topu ayağına alır almaz erişilemeyecek noktaya gönderdi. Orta içeriği savunma karşılıyor. Sonrasında bir müdahale var. Hakem Felix Brych penaltı noktasını gösteriyor. Burada müdahaleyi yapan Ignjovski penaltı. Kevin Volland topun gerisinde. Kevin Volland 1-1 yapıyor. Son yarım saate 1-1'lik beraberlikle giriliyor Freiburg'da. Top kaybı Freiburg'da. Leverkusen 5 kişiyle geliyor. Sert bir vuruş Kevin Volland'dan. Direğin dibinden dışarı gitti top. İşte Kevin Volland şutu direğe de temas ediyor top ve dışarı gidiyor. Freiburg atağı, sol kanat, orta içeri savunma karşılıyor ancak büyük bir anlaşmazlık. Ceza sahası arka direkte bir vuruş. Top dışarı gidiyor. Burada Wendel son hamleyi yaptı. Topu çıkardı. Leverkusen savunması yine hata yapıyor. Sol kanat sert vuruş. Wendel'e çarpıp dışarı gidiyor. Wendel 2'dir. Tehlikeli pozisyonların içinde bu kez top ona çarptı. Yine Freiburg geliyor. Freiburg oyunu yıktı iyice Leverkusen'ın üstüne. Ceza sahası içinde bu kez ceza kesiliyor. Pascal Stenzel golü yapıyor. 88. dakika. Freiburg bir kez daha öne geçti. Gol geliyorum demişti. Stenzel 88'de o golü atıyor. Freiburg 2-1 önde. Maçın son düdüğü geliyor. Freiburg Bayer Leverkusen'ı 2-1 mağlup ediyor. Puanını 44'e çıkarıyor.
Ve Bundesliga'nın son sırasındaki takımı Darmstadt ve düşme hattının hemen üstünde yer alan Hamburg mücadelesiyle devam ediyoruz. Darmstadt kendisini ligin son sırasından kurtarmaya çalışıyor ve bu aşamada da 2-1 galip gelerek önemli bir 3 puan aldı.
Son sırada yer alan Darmstadt 15. Hamburg deplasmanında. Maçın ilk bölümünde üst üste ataklar Hamburg'dan. Ceza sahası dışından Sakai'nin şutu kalecide kaldı. Yine Hamburg geliyor. Sol kanat Kostic, orta içeri. Savunmanın müdahalesi var ama riskli bir müdahale. Bangart ters bir dokunuş. Top neredeyse ağlarla buluşuyordu. İkinci yarıdayız. Darmstadt korneri. Seken top. Altı pasta bir vuruş top ağlarda. Aytaç Sulu atıyor golü. Yakından tanıdığımız bir isim. Darmstadt kaptanı 51. dakikada Darmstadt'ı öne geçirdi. İşte Aytaç'ın golü. Golden 2 dakika sonrası yine Darmstadt hücumu. Top bir kez daha ağlarda. 2 dakikada 2 gol. Felix Platte. Kaleci Matenia topu çıkaramadı. Platte 2-0 yaptı. Son 2 dakika. Sol kanat yerden orta, tek vuruş. Kalecide kalıyor. Duraklama dakikalarındayız. Hamburg hücumu, ters bir vuruş, top ağlarla buluşuyor. İlginç bir gol. Fabian Holland topu kendi ağlarına gönderdi. Resmen kendi kalecisinin üstünden aşırttı topu Fabian Holland. Kendi kalesine attığı bu golle fark 1'e indi. Ancak maç sona eriyor. Darmstadt Hamburg'u deplasmanda 2-1 mağlup ediyor.
Sırada Eintracht Frankfurt-Augsburg mücadelesi var. Frankfurt bu karşılaşmayı 3-1 kazandı.
Commerzbank Arena'da Eintracht Frankfurt'la Augsburg karşı karşıya geliyor. Halil Altıntop'u pası, ceza sahası, direkten dönen top ağlarda. Jeffrey Gouweleeuw golü atıyor. Asist Halil Altıntop'a yazılıyor. Augsburg öne geçiyor. İşte gol. Burada Halil savunmanın tam arasına gönderdi topu. Karşı karşıya pozisyonda Gouweleeuw topu direğe vurdu. Seken top içeri düşmüştü bile. Augsburg öne geçti. Orta arka direğe doğru Chandler indirdi. Gol pozisyonu ve top ağlarda. İlginç bir gol. Marco Fabian 78. dakikada 1-1 yapıyor. Augsburg savunması bir anda uyudu.
Burada iki oyuncu topa dokunamıyor. Hem Hinteregger hem de Danso hamle yapamadılar. Hamleyi Marco Fabian yaptı. Marco Fabian, Marco Fabian, sekti top, Marco Fabian. Skoru değiştiren adam Marco Fabian, 2-1. Savunmada inanılmaz bir hata Augsburg'da. 90. dakika son noktayı Ante Rebic koyuyor. 13 dakikada 3 gol attılar ve karşılaşmayı da 3-1 kazandılar.
Ve Bundesliga'da 30. haftanın son karşılaşması gelecek ekranlarınıza. Hertha Berlin bu mücadelede Wolfsburg'u tek golle geçti.
Berlin Olimpiyat Stadı'nda yine maça büyük ilgi var. Mario Gomez indirdi. Wolfsburg hata tehlikeli gelişiyor ancak nefis bir kurtarış. Jarstein gole izin vermedi. Yunus Mallı karşı karşıyaydı. Rune Jarstein topu çıkardı. İlk yarı golsüz bitti. İkinci yarıdayız. Sert hata, orta içeri, kafa vuruşu kaleci, seken top ağlarda. Ibišević atıyor golü. Vedat Ibišević 59. dakikada Hertha Berlin öne geçiriyor. Sağ kanattan başladı hücum. Orta ceza sahasına, offside yok. Ibišević önce kafasını Casteels çıkardı ama seken topu, kendi topunu takip etti Ibišević ve yumuşak bir kafayla topu ağlara gönderdi. Hertha Berlin 1-0 önde. Wolfsburg golden sonra bir parça demoralize oluyor. Yine Hertha Berlin hata, yerden pas, tek vuruş, kaleci başarılı Casteels. Kalu gole çok yaklaştı. Koen Casteels topu çıkardı. Serbest vuruş, orta içeri, seken top, ceza sahası direkten döndü. Wolfsburg bir kez daha gole çok yaklaştı. İşte pozisyon. Son düdük geliyor. Hertha Berlin Wolfsburg'u 1-0 mağlup ediyor ve puanını 46'ya yükseltiyor.
Bundesliga'da 30. haftanın karşılaşmalarının özetleri geldi ekranlarınıza. Hemen 30. hafta sonundaki puan durumunu yansıtalım ekranlara. Bir göz atalım, zirvede hangi takımlar yer alıyor? Bayern Münih'in liderliği sürüyor 70 puanla. Leipzig onu takip ediyor 62 puanda. Borussia Dortmund'u görüyoruz 56 puanla 3. sırada ve Hoffenheim 55 puanla 4. basamakta yer alıyor. Düşme hattında yer alan takımlarsa Augsburg, Ingolstadt ve Darmstadt.
31. haftanın programına da hemen göz atalım. Bayer Leverkusen Schalke'yi konuk edecek. Leipzig'le Ingolstadt karşılaşacak. Darmstadt Freiburg, Borussia Dortmund Köln mücadelelerini izleyeceğiz. Borussia Mönchengladbach Mainz'a konuk olurken Werder Bremen Hertha Berlin'i konuk edecek. Wolfsburg Bayern Münih ile karşılaşacak. Augsburg ise Hamburg'la karşı karşıya gelecek. Ve son karşılaşmada da Hoffenheim'le Eintracht Frankfurt kozlarını paylaşacak. Böylece Almanya Ligi raporunun sonuna geldik. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.